Başladı.
Çabuk sen hareket yapman lazım senin. Çabuk.
Bak selam arkadaşlar.
Çabuk sen uyuman lazım, tamam mı?
Bakın biz
Hadi uyu. Çabuk.
dün gece geldik.
Amcası
Bugün de hemen şeye geldik. Pikniğe geldik böyle yengemgille.
Neyse ben kaldırayım.
Yengem getirdi. Şimdi etleri hazırlıyor. Mangal şimdi yapacağız.
Ama eğer şebeklik yapmış.
Size böyle gösterelim bak etlerimizi. Böyle şeyleri göster.
Bırak sever öyle şeyleri.
Etrafı göster birazcık böyle.
Çağırsana, nerede?
Valla burada gece gelip, akşam gelip mangal yapıyorlarmış. Serin oluyor. Evler sıcak.
Bunu dışarıda atmayla bunu ev abi yallah.
Dışarı çıkmıyorlar.
Baba da mal da yallah. Başka goş tevir ettin mi?
Değil mi?
Yani daha yorgunluğu atmadan biz mangala geldik.
Hasan
Niye?
Kız bu.
Yok mu bu karısı mı?
Şöyle biraz çekelim, ne güzel oluyor ama.
Onlar hep haşlamalıkmış.
Şimdi sen çek bir bakayım.
Ama
Pişecek yemekler yok mu içinde?
Ay Allah korusun.
Yavaş yavaş.
akşam akşam.
Can şey oldu ya.
Bak karanlık etme yine bak karanlık etme.
Burada şey var, semaver vardı.
Anne baharatları vereyim, karacan mı?
He?
Ne?
Semaver. Siz bizim semaveri getirmediniz mi?
Var.
Bakın etimiz pişiyor burada. <laughs> Öbürü.
Hayır, ben bu da yapmıyor ki.
Esas seni çekeceğim oradan, dur. Bak, orada gülen var.
Video mu çekiyorsunuz, resim mi?
Bak kardeşlerim burada hepsi. Kız kardeşim, gelinlerimiz.
He, YouTube'cu.
Hep beraber mangal yapıyor. Gece mangalı bu.
Peki bardak var mı?
Şöyle hepsini çek al oralarda.
Çay içeceğiz ya. Cam bardak.
Plastik bardak var. Plastik bardak.
Var mı?
Ama siz bize istemediniz ki bize bir şeyler getirin deseydi.
Etler orada hazır bekliyor bizi.
Yok kız, kendimiz normalde sadece et böyle şeyle gelebiliyor musun?
Burada pişiyor. Bir de şöyle pişenleri de göster.
Yok et böyle sadece erkek şey diye.
Hı.
He.
Muhammed'in yeri belli olmuyor.
Bakın kızlar hep gece gelip mangal yapıyorlar burada. Gece serin oluyor. Ya size böyle az az göstereceğiz.
Hatun. Sigara koyma orada lan.
Bakın kızlar, bakın çayımız da orada kaynıyor. Aa diyen geldi. Bak sen ne yapıyorsun?
Muhammed.
Sen nasılsın? İyisin.
Gel bayramlaşalım ya.
Kızlar bakın. Şimdi şeyin oradayız. Kanaşlı'dayız. Kıyılı'ya geldik. Kınamız var ya, takım elbise almaya oğlana. Şöyle biraz göstereyim size. Kıyının içi. Bizimkiler oturuyor. Damadı bekliyor.
Bakın kızlar. Damadı göstermeyeceğim. Sadece ayaklarını göstereceğim şöyle. Şu kadar tamam. Bu da benim yeğenim. Kız kardeşimin oğlu. Hırlı'dayız şimdi. Benim kardeşimin kızının doğum günü var. Doğum gününe geldik. Burada oturuyor. Şimdi biraz sonra pastamızı keseceğiz. Çayları içeceğiz, işte yiyeceğiz, içeceğiz, oturacağız. Sohbet, şu bu derken eve gideceğiz.
Eve gideceğiz.
Ama çok yorulduk bugün, hep gezdik. Düğün alışverişi. Düğün alışverişi bitirdik.
Dublaj.
Kızlar bak, kız kardeşim ne diyor size bak, hadi söyle.
Alın çorbanızı, çayınızı, gelin buraya.
Sizi de bekleriz
Serin hava, sizi
Neredeyiz?
buraya.
de bekleriz. Sıcaktan yanmayın, gelin serin serin. Yellene yellene yiyin.
Gelin bak kardeşlerime bak, onlar da orada duruyorlar. Benim can kardeşlerim.
Gel sana verim gel.
El sallayın dayılar.
Aynen.
Burası Koca Aslan Parkı. Koca Aslan Parkı. Hava serin, esiyor. Bunlar hep kayınço.
Hem kayınço hem amcaoğlu.
Oh.
Dur o kendisi gidecek. O sığmıyor Zeynep.
O niye gider? O kendi gidiyor zaten, üflemene gerek yok zaten.
Tamam bir dakika.
Ha?
Tamam.
Az kaldı.
Ama ben kaçıram ne iyi doğdum kuvvetli ne
Şuradan tut, şuradan tut.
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 Poz versin.
Annene bak, annene bak.
Şöyle dur, kesmeden bunlara bak bir.
Bak şöyle kesiyormuş gibi yap.
Çeksinler. Ha öyle. Kes.
Patates değil bu ya, yedir yedirsin ha. Hadi anneye bak.
Kes.
Daha nasıl yapalım? Anne. Kaçan gel.
Selam arkadaşlar. Gel şöyle bir dolaşalım bakalım, buraları gezelim böyle.
Kılıçar.
Çok güzel yerler. Çok serin esiyor, efil efil esiyor. Allah.
Sanki korona yok. <laughs>
Sen niye sürüyorsun?
Şöyle bak abi. İnsanlar ev sıcak ya, hepsi kendini buraya atmışlar valla serin diye.
Gitmene gerek yok ya.
Hı hı. Şöyle çekeyim. Bak şöyle bisiklet sürenler var. Bak bizim grupta oradalar hep suyun yanında. Gruplar. Hadi. Bak bizimki yürüyüşünü yaptı bol bol. Konuş bakalım ne diyorsun?
Ne diyeyim?
<laughs> Türkiye gibi yok değil mi?
Herkese selam. Herkese selam.
Şöyle biraz şurayı çekeyim.
Bu şeylere binelim. Bisikletlere heyecanı burada.
<laughs> Ay.
Orhan gel bu videoda değil ki.
Çalışıyor değil mi video? Bak. Kardeşim, eşim hepsi orada duruyorlar. Şöyle. Bir grubumuz burada. Biz kalabalık aileyiz. Hepimiz toplandık geldik.
Şeyde bu taraftakiler daha güzel.
Ceyran çarptı nasıl?
Yok, bu değişik yapıyor ya.
Ne kadar güzel değil mi? Oo, köpek geliyor. Köpek geliyor.
Hiç bakma.
Bakma, bakma, bakma. Ha gitti. Gitti. <laughs>
Köpek suya girmiş ya.
Valla. Kızlar biz burada bütün stresimizi attık valla. Neymiş o yurt dışında stres dolu beynimizde. Hep yorucu. Kızlar bakın bizimkiler geliyor bisikletle bak. Adem yolculuk nereye?
İstikamet Hatay.
Hatay hadi.
Gel bin anne.
Selam söyle haydi.
Gel bin.
Şimdi.
Annen ayağı geçti. Sen baba sen yanlış çıkacaksın.
Ben yalnız bir çıkarabilir miyim abi?
Ya arkadan ittiriyorum ya.
Yok bırak.
Teyzeye bak.
Kaçılın yoldan.
Gel ayağını çağırsın. Gel tamam nasıl bir yere gel. Ama Gülsüm abi. Gel Gülsüm. Gülsüm seninki çeviriyor ha, tamam mı? Tamam mı? Hadi yürü hadi.
Bir metre boyun orada ne işin var?
Evet desene öne gitsin biraz.
Gidiyor yine yetişmiyor.
Teyze öne gel biraz.
Bakın, nasıl sürüyor bakın.
Bak bırakayım gari ha.
Pilot pilot. Ay, Mehmet. Suya gidiyorlar. Esas pilotlar geliyor bak karşıda, gördün mü? Nasıl sürüyorlar? Selam, hadi bay bay. Hadi güle güle gidin haydi.
İstanbul, Bursa, İstanbul, Bursa. Baba, sürerken karıya bağlanı şöyle.
Mehmet dayı da sırada. Dayı var.